Ya hadi programda espri yapan Boğaç kardeşimize kararın bütün yanlışlığına rağmen diyorum, tutuklama kararı verdiniz, tutukladınız. <laughs> Ya kardeşim, karşısında oturan genç çocuk, neydi adı? Enes. Çocuk ağzını bile açmıyor. Ya tek kelime bile etmiyor. Çocuk sadece gülüyor. Görüntülerde gördük işte demin. İsteyen bir daha dönüp baksın. Onu niye tutukladınız ya? Gülmekten insan tutuklanır mı? Hadi diyelim gülmek suç. Kabul ettik. Görüntülerde odada arkada seyirci olarak oturan en az 10 kişi daha var. Belki 15 kişi var. Onlar da gülüyorlar. Onları niye tutuklamadınız? Yani espri suçuna olan 2 metre uzaklıkta olmaları sebebiyle bir hafifletici unsur mu oluyor? Öyle mi kabul ettiniz? Enes'in suçu ne mesela orada? Espriye yarım metre mesafede oturmak mı? Oradan gülmesi mi? Böyle hukuk olur mu ya?